Avrupa'da ateş çemberi. Avrupa'da öyle bir ateş çemberi var ki bu alçak devletler topluluğu dediğimiz Avrupa'da yarın 3. Dünya Savaşı çıkacak, ateşe dönecek. Çok büyük tehlike, çok büyük risk var. Avrupa'yı çok iyi yakından takip etmek gerekir. Wilders'in zaferi Avrupa'yı panikletti. Irkçıların yolu açıldı. Sokaklar hareketlendi. Gazze'yi destekleyenleri karıştırıyorlar. Siyonistlere arka çıkan isimler seçim kazanırken İrlanda gibi Gazze'ye destek verenler şüpheli biçimde iç karışıklık yaşamaya başladı. Birkaç gün önce Gazze diye haykıran İrlanda caddeleri, Cezayirli bir provokatörün çocuklara bıçaklı saldırısı üzerine yangın yerine döndü. Milyonlarca insan huzursuz olacağına, milyonlarca insan özellikle öleceğine bu tip savaşlarda, vallahi kusura bakmayın, ortalığı karıştıran kişilere bir operasyonla etkisiz hale getirin de Avrupa karışmasın o zaman kardeşim. O kadar derin istihbaratlarınız var madem, istemiyorsunuz böyle karışmasını, çözün o zaman. Yani Avrupa kendi şeyini, ipini kendin kes derler ya. İstihbaratları güçlü. Madem karışacak, yabancı istihbaratlar da var. O zaman ne yapacaksınız? Ama hepiniz kandan nemalanıyorsunuz. Hepiniz kan akınca sınırları değiştiriyorsunuz. Kan oluk oluk aktığı zaman mutlu oluyorsunuz. Çünkü dişleriniz çıkmış, vampirsiniz hepiniz. İnsanları öldürmeyi çok iyi bilirsiniz.